Photoshop'ta tasarımını yaptığım C S web sitesi arayüz tasarımının H T M L ve C S S kodlarına aktarılmasının ikinci bölümündeki kaldığımız yerden devam ediyoruz. P S D dosyamıza baktığımızda Content alanları bölümünden sonraki ikinci section bölümüne geldiğimizi görüyoruz. Bu section'de takım arkadaşları bölümünü oluşturacağız. Arkasından footer alanımızı oluşturarak kodlama işlemimizi bitirmiş olacağız. Şimdi Dreamweaver editörümüze gelerek sidebar divinin kapanışından sonra takım arkadaşlarımızı H üç etiketleri arasında oluşturalım. Önce bir div açalım. Div class row diyerek bir satır oluşturuyorum ve div'i kapatıyorum. Bu divin içine H üç etiketleri arasında takım arkadaşları başlığını yazıyoruz. Altına image bir class ile bir div daha açıyorum. Div class, tırnaklarımı açıyorum. Image bir diyorum. Bu div bizim birinci takım arkadaşımıza ait bilgileri içerecek. Bu div'i birinci kolon şeklinde de açabiliriz. Fakat ben image bir diye tercih ettim. Bu divin içine bir div daha açıyorum. Class'ına da image container diyorum. Bu divin içine de img src ile birinci takım resmini yerleştiriyorum. Eşittir. Masa üstünde açmış olduğum C S Webmaster sitesi klasörünün içindeki img klasörünün içindeki avatar J P G dosyasının yolunu gösteriyor. Img slash avatar nokta jpeg diyorum. Şimdi bu divin kapanışından sonra isim ve ünvanları oluşturmak üzere bir div daha açıyorum. Div class eşittir. Class'ına image manşet diyorum.
Türkçe karakter yazmıyoruz. Image manşet klasörünün içine isim ve ünvanı yazalım. İsmi vurgulu olması için strong etiketler arasında yazıyorum. Ahmet Yılmaz diyorum. Strong'un altına geçmesi için, ismin altına geçmesi için B R etiketiyle bir satır aşağı iniyorum ve genel müdür yazıyor, ünvanını yazıyorum. Genel müdür diye. Bu divin kapanışından sonra da P etiketleri arasında lorem ipsum yazılarını yapıştıralım. Şuradan lorem ipsum'u kopyalayalım. Böylece birinci takımı oluşturmuş oluyoruz. Şimdi birinci takımı kopyalayıp yine row divinin içine takım sayısı kadar üç sefer daha yapıştırıyorum. İsimleri ve ünvanları değiştiriyoruz. Ayşe Koyuncu, Hüseyin Demirci, Hüseyin Demirci, Ufuk Sarıbaş. Ünvanlarını da değiştirelim. Tasarımcı, test mühendisi, programlama diyoruz. Save edip tarayıcımıza bakalım. Evet, şimdi C S S panelimize gidip şekillendirelim.
İmaj biri seçip C S S panelinden New C S S Rule diyorum. Linki kısaltarak OK diyorum. Border veriyorum. Border solid diyorum. Solid bir piksel. Rengine de D D D diyorum. Float left diyerek soldan sağa yerleşsin diyorum. Width'ini iki yüz on sekiz piksel yapıyorum. Padding on piksel vererek çerçeve içine yerleşsin istiyorum. Ve text align center diyerek kutu içine ortalasın istiyorum. İmaj manşete bakalım. New C S S rule deyip margin top eksi kırk dokuz piksel vererek manşet alanına yerleşsin istiyorum. Yazı rengini beyaz olsun diyorum. Ve paragraf için stil kodlarımızı yazalım. Text align justify diyerek paragrafımızı iki yana yaslıyoruz. Padding right yirmi piksel, left'ten de yirmi piksel boşluk vererek avatarla aynı hizaya gelsin istiyoruz paragrafımızın. Save edip bakalım. Evet. İstediğimiz şekilde geldi. Ünvanlar ve isimler yerlerine oturdu. Sağdan ve soldan eşit aralıklarla kutu içine ortalandı. Şimdi footer alanımızı oluşturalım. P S D dosyamıza baktığımızda footer alanımızın üç kolondan oluştuğunu, üstte header bölümündeki olduğu gibi sekiz piksellik bir border bulunmakta. Alt bölümde ise ince bir çizgi ile copyright bölümünün bulunduğunu görüyoruz. Şimdi Dreamweaver editörümüze gelerek container divinin kapanışından sonra footer etiketlerimizi açalım. Etiketlerimizin içine bir div açalım. Div class eşittir çift tırnak row diyorum.
Row divinin içine birinci kolondaki logomuzu ve menü elemanlarımızı oluşturalım. Şimdi row divinin içine bir div daha açıyorum. Eşittir çift tırnak footer kolon bir diyorum. Ve divimi kapatıyorum. Footer divimin içine header bölümündeki logomuzu oluşturduğumuz gibi H iki başlık etiketleri arasında logomuzu yazıyoruz ve etiketimizi kapatıyoruz. Altına H üç etiketiyle Webmaster sitesi diyorum. Altına H dört etiketiyle sloganımızı yazıyoruz. Web ve grafik tasarım diyorum. Altına da menü elemanlarımızı oluşturalım. Yine menü elemanlarımızı U L ve L yapısıyla sırasız liste şeklinde oluşturalım. Ana sayfa diyorum. Link verelim. A href eşittir diyezle link veriyoruz ve A etiketini kapatalım. Satırı kopyalayıp üç sefer yapıştıralım ve menü elemanlarını, isimlerini değiştirelim. Blogger diyorum. WordPress diyorum. Template diyorum. Şimdi orta kolonu oluşturalım. Footer kolon bir divinin kapanışından sonra bir div daha açıyorum. Div class eşittir footer kolon iki diyorum. Ve divimi kapatıyorum. Bu divin içine P S D dosyamızda olduğu gibi MapMaker ikonunu oluşturalım. Arkasından Gmail, arkasından e-mail ikonumuzu oluşturalım. Font Awesome sayfamıza gidelim. İkonlar kısmından search çubuğuna MapMaker ikonunu arayalım.
Mapmaker yazısına tıklayarak örnek kodu kopyalıyoruz. Sayfamıza gelip Footer kolon iki divimizin içine P etiketleri arasında örnek kodumuzu yapıştırıyoruz. Yine burada P S D dosyamızda olduğu gibi burada bir boşluk var. Bu boşluğu oluşturmak için klavyeden Kontrol Shift tuşuna basarken uzun ara çubuğuna da basarak bir karakter boşluk veriyoruz ve adresi yazıyorum. İstanbul Caddesi No doksan yedi. Burada B R etiketiyle alt satıra geçerek devam ediyoruz. Adresimizi yazmaya devam ediyoruz. Burada İstanbul'un altına, İstanbul yazısının altına gelmesi için burada dört karakterlik bir boşluk bırakmamız gerekiyor. Yine aynı mantıkla klavyemden Shift ve Kontrol tuşuna basarken uzun ara çubuğuna da basıyoruz. üç sefer üç karakterlik, hatta dört karakterlik bir boşluk oluşturduktan sonra Bakırköy slash Türkiye diye adresimi yazıyorum. Altına yine P etiketleri arasına e-mail adresimizi yazalım. Yine Font Awesome sayfamdan envelope kodunu arıyoruz. Örnek kodu kopyalayarak P etiketleri arasına yapıştırıyoruz ve e-mail adresimi yazıyorum. C soyman gmail nokta com diyorum. Şimdi üçüncü kolonu oluşturalım. İkinci kolonun kapanışından sonra bir div daha açıyorum. Div class eşittir çift tırnak footer kolon üç diyorum. İçine H üç başlığı ile hakkımızda diyorum. H üç etiketleriyle hakkımızda başlığını oluşturuyorum. Altına P etiketleriyle lorem ipsum satırlarını kopyalayarak P etiketleri arasına yapıştırıyorum. Şimdi file'dan save edip tarayıcımızı yenileyelim. Footer'ımız takım arkadaşlarımızın sağ tarafına geçti. Footer'ı aşağıda oluşturmak için Dreamweaver editörümüze gelip footer etiketlerinden önce div class clear diyorum. Şimdi footer alanımıza C S S kodlarımızla şekil verelim. New C S S rule deyip clear both diyorum. Şimdi tarayıcımıza bakalım. Footer aşağıya indi mi? Evet. Şimdi footer diyorum. New C S S rule diyorum. Ve footer'ın background color'ını beş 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 diyorum. Yukarıdaki border'ı oluşturmak için border top solid sekiz piksel, rengini de kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Margin top diyerek üstten yirmi piksel takım arkadaşlarımızdan footer arasındaki boşluğu yirmi piksel olarak veriyorum. Width'ini de yüzde yüz yapıyorum. Footer row deyip C S S kodlarımızı yazalım. Width'ini dokuz yüz altmış piksel yapıyorum. Yüksekliğini yüz elli piksel yapıyorum. Margin sıfır auto diyerek sağdan soldan eşit aralıklarla ortalasın istiyorum. Kolon bire gelelim. Kolon birin genişliğini üç yüz kırk piksel yapıyorum. Float left diyerek soldan sağa doğru yerleşsin istiyorum. Ve H iki logomuza geçelim. Display inline block diyerek yatay yerleşsin istiyorum. Font size'ını kırk sekiz piksel yapıyorum. Margin top deyip yukarıdan yirmi piksel boşluk versin. Padding right diyerek de beş piksel sağdan boşluk versin. H üç stil kodlarımızı yazalım. Display inline block diyorum. Font size'ını yirmi dört piksel yapmıştık H birde. Color'ı A bir, A bir, A bir yapmıştık. Font family'yi Trebuchet M S yapmıştık. Border left diyorum. Solid üç piksel. Rengini de A bir, A bir, A bir yapıyorum.
Padding left diyerek on piksel soldan boşluk veriyoruz. Position'ı relative yapıyorum. Yukarıdan eksi on iki piksel boşluk veriyoruz. H dört için font size'ını on dört piksel yapıyoruz. Margin top eksi kırk piksel demiştik. Margin left dört piksel soldan boşluk versin. Şimdi menü elemanlarımızı yapalım. U L için list style type'dan none diyerek baştaki işaretleri kaldırıyoruz. Margin sıfır diyerek padding top on piksel yukarıdan boşluk versin. Sağdan, soldan, alttan sıfır olsun. Li'ye bakalım. Padding right sağdan on beş piksel boşluk versin. Float left diyerek soldan sağa doğru yerleşsin. Display inline block'la yatay olarak yerleşsin. A'ya gelelim. Üzerine gelindiğinde color A bir, A bir, A bir ve text decoration'dan none diyerek alttaki çizgileri kaldırıyoruz. Şimdi save diyerek tarayıcımızda bakalım. Evet, birinci kolonumuz istediğimiz gibi yerleşti. Menü elemanlarının altına bir yirmi piksel bir boşluk verelim. Bir de opacity'sini verelim. Geliyoruz. Şurada margin bottom diyoruz. yirmi piksel. H ikiye opacity'sini dört yapıyorum. Rengi biraz daha soluk olsun. H üç için de aynısını yapıyoruz. Ve H dört için de aynısını yapıyoruz. Şimdi tekrar bakalım. Evet, şimdi istediğimiz gibi yerleşti. Şimdi ikinci kolona bakalım. Width'ini üç yüz yirmi piksel yapıyorum. Float left diyorum. Sağa doğru yerleşsin. Margin top yirmi piksel yukarıdan boşluk versin. Logo ile aynı hizaya gelsin. Margin left diyerek de sağa doğru yetmiş beş piksel boşluk versin. Şimdi bakıyoruz. Evet, şurada bir on piksellik bir boşluk verelim. Geliyoruz. I için I için diyorum. Padding sağa doğru on piksel boşluk versin. Şimdi bakalım. Vermiş mi? Evet. Şimdi şimdi şurada bir boş bir karakter daha boşluk verelim. Gelelim. Kopyalıyoruz ve yapıştırıyoruz. Save edip tekrar bakıyoruz. Evet, şimdi ikinci kolonumuz da yerleşti. Üçüncü kolonumuz için de yerleşmiş görünüyor ama yine genişliğini falan yapalım. Kolon üç diyoruz. Width'ini bu sefer yüzde cinsinden verelim. Yüzde yirmi üç olsun. Float left diyoruz. Margin top yirmi piksel yine diğer kolonlarla aynı hizada olsun. E üç için de font color'ını A bir, A bir, A bir diyorum. Font size'ını da on dört piksel yapıyorum. Şimdi tarayıcımızı yenileyelim. Evet. Birinci üst footer alanımız oluştu. Şimdi footer altı copyright bölümünü yapalım. Footer divinin kapanışından sonra copyright divini açıyorum. Div class eşittir çift tırnak copyright diyorum ve divimi kapatıyorum. Copyright divinin içine copy işaretini yapalım. Copyright diyorum. Tire iki bin on yedi tire Cahit Soyman tire tüm hakları mahfuzdur diyorum. Şimdi Cahit Soyman'a burada link verelim. H T T P çift slash Cahit Soyman blogspot nokta com diyorum. Ve tıklandığında ayrı sayfada açsın. Ve şimdi de stil kodlarımızı yazalım. Üstten bir piksellik border veriyoruz. Solid bir piksel, rengini de sekiz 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 diyorum. Font size'ını on iki piksel yapıyorum. Margin sıfır auto diyerek sağdan soldan eşit aralıklarla ortalasın istiyorum. Width'ini dokuz yüz altmış piksel yapıyorum ve padding top on piksel diyerek yukarıdan çizgiyle arasında on piksellik bir boşluk olsun istiyorum. Linkimize de Rengini kalın border rengini veriyorum. Ve text decoration'dan none diyerek altındaki çizgileri çizgiyi kaldırıyorum. Şimdi file'dan save ederek tarayıcımızda bakalım. Evet, footer alt bölümümüzde oluştu. Yazı ortalandı. Linkimize bakalım. Ayrı sayfada açıyor. İkonlarımızın üzerine geldiğimizde renkleri çıkıyor. Menü elemanlarımız düzgün bir şekilde çalışıyor. Slider'ımız da çalışıyor. Section alanlarımız yerli yerinde ve footer alanımız da düzgün bir şekilde oluşmuş bulunmaktadır. Böylece C S sitesi arayüz tasarımının H T M L ve C S S kodlarına aktarılmasının üçüncü ve son bölümünü de burada bitirmiş bulunmaktayız. Kodlardaki ufak tefek ayarları kontrol ettikten sonra kaynak kodları indirme linkini de ekleyeceğim. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.